Allah Allah. Kandemir. Sen ba Al Pacino, Kıl Pacino, yanakları Gül Pacino kartı neden gönderdin ki acaba ya? Bir şey demeye çalışıyorsun ama anlayamadım ki. Bu da ne?
Benim gibi adamlara muhtaçsınız siz. Böylece parmakla gösterip işte kötü adam bu dersiniz. Ama iyi filan değilsiniz siz. Sadece saklanmayı, yalan söylemeyi iyi biliyorsunuz. Kötü adama hoşça kal deyin bakalım. Bir daha böyle kötü bir adamı zor görürsünüz. Tony.
Tony kim ya?
Benim varis çoraplarımla senin işin ne? Te Allah'ım atmış bir de buraya.
Ya ne yapacağım senin pis çoraplarını Allah aşkına ya?
Ne o elindeki?
Gel gel, gel. Sen tanıyor musun bu artisti?
Annem, hangi dizide oynuyor bu? Aa, çıkaramadım.
Ya tabii sen nereden bileceksin ki Al Pacino'yu zaten? Sen Hürrem'in bile dizi karakteri değil, gerçekte yaşayan bir kadın olduğunu ancak kadın doğurunca anladın.
Ya Hayati hiç uğraşamam seninle.
Aman hadi be. Kandemir, ne demeye çalışıyorsun? Sıcar face. Allah Allah. Kandemir.
Baba, dediğim filmleri aldım.
He iyi yapmışsın, iyi yapmışsın. Beni paramın üstüne alayım bakayım.
Ne para üstüsü baba? elli lira borçlandım zaten.
elli lira mı borçlandın? Ya sen gidip orijinallerini mi aldın? Ben sana korsan al demedim mi oğlum ya?
Baba vallahi ben korsana karşıyım.
Sen kimsin de korsana karşısın? Sana ne oluyor bu sosyal mesajlar falan? Kamu spotu musun oğlum sen ya? Amerikalılar bunlara o kadar para harcamış, bir o kadarını iki katını da kazanmış. Şimdi ben daha niye adamlara para kazandırayım yani? İnsan sana gerçekten hayret ediyor.
Baba hem sen bu filmleri ne yapacaksın ki? Vallahi ben bir şey anlamadım.
Anlasam anlayacak mısın Gıyasettin? Anlamayacaksın. Yani adamlar Galile'nin oğlu Galile bin yıllar önce demiş ki dünya yuvarlaktır. Benim oğlum hala bunu idrak edemiyor. Hayret bir şey ya. Koy hadi filmi koy, koy. Kandemir, Kandemir. Bakalım bana böyle subliminal mesajlar göndermek ne demekmiş? Bunların hepsini çözeceğim. Mağdur fakiriz ama cenazenize biz geliriz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?